Şeklinde hitap etmesiyle birlikte buraya Şirince ismi doğrudan Cumhuriyet'in ilk yıllarında veriliyor. Kırkınca ki Kırkınca muhtemelen kırklardan gelmekte. Çünkü Hristiyan tarihinde ne var biliyorsunuz?
Vali Dirik tarafından
Sebastian, yani Sivas yakınlarında kırk şehit mevcut.
Kırkınca Köyü Şirince'ye dönüştürülmüş.
Kırkınca'dan bozma Çirkince, Çirkince'den bozma da bir Şirince sözcüğü. Daha doğrusu Çirkince'den değiştirme. Doğrudan bozma değil, değiştirme bir Şirince sözcüğüne sahip.
İzmir Selçuk'tan Şirince Köyü'ne tırmanıyoruz.
Güzel, ormana doğru bakan bir Rum mimarisi var. İki katlı kimse
Şirince'de geziniyoruz. Kafeler, restoranlar ve ürün satış yerleri, halk satış yerleri. Şirince böyle fotoğraflanıyor çoğunlukla bu manzara. Şirince dört mevsim misafir alan bir yer. İki kişinin yan yana durmakta zorlanacağı e, alışveriş sokakları. E, kiliseye geldik galiba. Taş merdivenler, yokuş yokuş yokuş, sürekli yokuş. Meryem Ana çok zengin. Dolarlar ve de madeni paralar çokça.
Evet, kilise. Kilise bir şu anda gördüğümüz sergi salonu şeklinde. Bahçesi de kafe olarak kullanılıyor. Ticari bir alan olmuş. Ee, tabii güzel bir mekan, tarihi bir mekan. Güzel de ışıklandırılmış. Kamerada daha güzel görünüyor. bin sekiz yüz beş on dokuzuncu yüzyılın başında Aziz Baptist tarafından yapılan Rum Kilisesi de böyle. Şirince Köyü ya da şimdi mahalle. Seçmeler. Benim gördüğüm en sağlıklı dondurma olacak şimdi. Süt ve salep. Meyveler eziliyor. Şurası donduran bölge. Ustalıkla eziliyor. İstenirse içine bisküvi, çikolata filan da konabiliyor. Şeker yok, tatlandırıcı yok. Hiçbir katkı maddesi, koruyucu madde yok. Gözünüzün önünde hazırlanan dondurma. Müthiş bir şey bence. Evet, ezilen karışım seriliyor. Tayland usulü dondurmamız birazdan hazır. Burada donacak ve rulolar oluşuyor. Afiyet olsun. Güzelim Şirince Köyü. Heh, kumda kahvemiz de var. Kumda kahve karıştırılıyor.
Nazar değmiyor, öyle mi dedi?
Bakayım tepsiye.
Vallahi esnaf tepsiye bizden daha çok meraklı. Buyurun.
Aa, vallahi çok güzel. Ne kadar aldın bunu?
Güzel değil mi? elliye aldım.
Bedava.
E bir kahve kırk lira olunca henüz deniz sezonu başlamadığı düşünülürse Türkiye'nin evet, metrekare başına en çok insan, misafir, turist düşen tatil beldesi Şirince Mahallesi köyüdür diye düşünüyorum. Yani İzmir ve e, Muğla, Bodrum, Çeşme'yi de gezen e, bir gezgin olarak.
Yanlış yere götürüyorsun yine beni.
E, cami ihtiyacı da oluyor tabii. Şirince'de böyle bir kapalı çarşı da var. Ara sokakta. Hakikaten İstanbul Kapalı Çarşı'yı da andıran bir üslupta dizayn edilmiş. Tarihi Kapalı Çarşı Şirince. Şirince'de merkezi bir mekan.
Şirince'ye veda ederken buranın keşmekeşini de göstermeden olmaz. Yoğun talep alan bütün tatil beldelerinin kaderi minicik Şirince'nin de başında.